Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli bir poğaça tarifi ile geldim. Mutlaka denemelisiniz. Sizleri bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabına 1 su bardağı kadar ılık sütü döküyorum. Hemen ardından 1 su bardağı kadar ılık suyu ekliyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker döküyoruz. Şeker mayanın daha kolay çalışmasına yardımcı olacak. Bir paket maya ekliyoruz. Bu aşamada kuru maya kullanıyorum ama yaş maya da olabilir. Maya tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Şeker su ve sütle buluşunca maya kısa sürede çözülüyor zaten. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağı ekliyoruz. Yağ hamurun hem daha yumuşak hem de daha kolay açılır olmasını sağlıyor. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Artık unu eklemeye başlıyoruz. Toplamda 5 ila 5,5 su bardağı kadar un kullanıyorum ama bu miktar kullandığınız unun kalitesine göre değişebilir. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Tatlıyla tuz dengesini unutmuyoruz. Spatula yardımıyla karıştırmaya başlıyoruz. Bu aşamada hamur toparlanana kadar spatula işimizi kolaylaştırıyor. Hamur artık toparlandı ve biraz daha kıvam aldı. Şimdi elimizle yoğurmaya başlıyoruz. İlk etapta biraz yapışabilir ama yoğurdukça kıvamı oturacak. Hamurumuza 70 gram tereyağı ekleyelim. Bu hamurun lezzetini arttırıyor ve kıvamını güzelleştiriyor. Tereyağını tamamen yedirene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Bu aşamada hamur iyice toparlanıyor ve orta yumuşaklıkta ele yapışmayan bir kıvam alıyor. Yoğurdukça dokusu daha da güzelleşiyor. Yoğurduğum hamuru tezgaha alıyorum. Hafifçe toparlayıp düzgün bir şekle getiriyorum. Şimdi hamuru 10 eşit bezeye ayırıyoruz. Her biri eşit büyüklükte olursa pişme süresi de eşit olacaktır. Bezeleri güzelce yuvarlıyoruz ve dinlenmeleri için tepsiye alıyoruz. Şimdi üzerini örteceğiz. Bezelerin üzerini örtüp yaklaşık 10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen bezeleri teker teker alıp servis tabağı büyüklüğünde olacak şekilde açıyoruz. Ne çok ince ne de çok kalın, orta kalınlıkta açmak en idealidir.
Diğer tüm bezeleri de aynı şekilde hazırlıyoruz. Hepsini açıp üst üste dizmeye geçeceğiz. Tepsinin alt kısmını hafifçe yağlıyoruz ki hamur tepsiye yapışmasın ve altı güzel kızarsın. İlk bezeyi alıp tepsiye yerleştiriyoruz. Kat kat dizmeye buradan başlıyoruz. Ara katlar için toplamda 150 gram tereyağı kullandım. Her kata güzelce süreceğiz. İkinci bezeyi de birincinin üzerine koydum. Aralarına yağ sürmeyi unutmuyoruz. Tüm bezeleri sırayla üst üste diziyoruz. Her kata tereyağı sürerek devam ediyoruz. En üst kata kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi katlar birbirine daha güzel yapışsın diye tepsinin üzerini kapatıp buzdolabının buzluk kısmında 20 dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlenen hamuru çıkardık, tezgaha biraz un serpiyoruz ve hamurumuzu oraya alıyoruz. Hamurun üzerine elimizle hafifçe bastırarak genişletiyoruz. Kat kat dokusu kendini belli etmeye başlıyor. Üzerine hafifçe un serpiyoruz. Şimdi merdane ile kare formunu koruyarak açıyoruz. Ne kadar düzgün açarsak son şekli de o kadar estetik olacak. İstediğimiz büyüklüğe ulaşana kadar devam ediyoruz. Hamurun kenarından başlayarak yatay şekilde peynirimizi yerleştiriyoruz. Ardından peynirin üzerini kapatacak şekilde yarısına kadar rulo olarak sarıyoruz. Hamurun yarısına kadar geldik. Buradan rulet yardımıyla kesiyoruz. Şimdi iki ayrı parça oluşmuş oldu. Rulo haline getirdiğimiz kısmı 3 parmak kalınlığında kesiyoruz. Bu ölçüyle toplam 11 adet parça elde etmiş olduk. Bakın şöyle göstereyim. 3 parmak kalınlığında, şekli gayet düzgün ve içi bol peynirli. Daha şimdiden çok iştah açıcı görünüyor. Hamurun diğer yarısına da aynı işlemleri uyguluyoruz. Peynirleri diziyoruz, sarıyoruz ve 3 parmak kalınlığında kesiyoruz.
Hazırladığımız ruloları tek tek fırın tepsisine alıyoruz. Aralıklı yerleştirmek çok daha iyi sonuç veriyor. Tepsimizin üzerini kapatıyoruz ve daha önce 30 derecede ısıttığımız fırında yaklaşık 1 saat kadar tepsi mayası veriyoruz. Hamurlarımız artık kabardı ve bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt eklediğimiz karışımı hazırladık. Şimdi fırça yardımıyla tek tek hamurlarımızın üzerine sürüyoruz. Üzerlerine haşhaş serpiştiriyoruz. Önceden ısıttığımız fırına veriyoruz ve 180 derecede üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi şöyle bir tanesini alıp yakından göstermek istiyorum. Katları tek tek ayrılıyor. İç dolgusu yerinde, hamur da tam kıvamında pişmiş. Bu tarifle hem görüntüsüyle hem lezzetiyle misafirlerinize gururla sunacağınız bir lezzet hazırlamış olacaksınız. Eğer tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.